Sokaklar kasap dükkanı gibi. Et görmekten içimiz dışımıza çıkıyor, diyerek kadınların giyim ve yaşam tarzına saldıran İmam Halil Konakçı, T B M M gündemine getirilmesiyle ilgili paylaşımda bulundu. Tesettür emrini anlamasını beklemek zaten olmaz. Kendisine tepki gösteren C H P Ankara Milletvekili Gamze Taşçıer'i hedef alarak paylaşımda bulunan Konakçı, C H P'li vekil acilen görevden alınmam için hakkımda meclise soru önergesi vermiş. Sahnedeki zaten çıplak olan şarkıcıyı, hoşumuza gitmedi daha da soyunmalısın, diyen zihniyetin tesettür emrini anlamasını beklemek olmazdı zaten, dedi.
C H P'li vekil yanıt verdi.
Verdi.
C H P'den imamın
O sözlerine yanıt geldi.
C H P
İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, sert tepki gösterdiği İmam Konakçı'ya şunları söyledi. Hoca, seni hayallerinin ülkesine kavuşturacağım. Kabil'e tek gidiş uçak biletin benden.
Bavulunu
Topla hemen rüyana kavuş. Laik cumhuriyetin ekmeğini yeme. Tam istediğin hayatı yaşa.
konuyla ilgili.
Tartışmalar devam edeceğe benziyor. Haberin devamı için takipte kalalım. Her şeyden.